Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans videosu çekeceğiz. Çok uzun süredir Clash of Clans videosu gelmiyordu. Bildiğiniz üzere bir sene olmuş. Tamı tamına baktım şimdi kanalımdan. Ben de niye bir Clash of Clans videosu çekmeyeyim dedim. Bugün elektro balon saldırı yapacağız. Elektro balon öfke dondurma kombinasyonu bir saldırılar olacak. 3, 4 ve 5. hesabımızdan yapacağız. Hemen başlayalım saldırılara. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve like bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle güzel ganimetli ve kolaylıkla alabileceğim bir köy seçeceğim. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Bakalım. Bak burası olabilir. Kolay da bir köy. Biraz daha ganimetli bir köy istiyorum ben. Aha da burası. Çok güzel yer çıktı abi. Arkadaşlar şimdi şu aşağıya kral, kraliçeyle almak istiyorum. Evet. Kasırga çıktı. Şansa bak. Şuradan bir tane elektro alalım. Şuradan bir tane atalım. Bir de şuradan bir tane atalım. Bir de şuradan bir tane atalım. Kral kraliçeyle aşağıyı temizliyorum. Elektrolarla da temizleyerek yan tarafları elektrolarla şampiyonu da aldım. Güzel. Bir tane öfke dondurma atalım. Olsun, kraliçe var çünkü. Bir tane daha dondurma atalım. Çünkü tekli cehennem kulesi var. Bir dondurma daha atalım. Bir öfke daha attım. Güzel. Tekli cehennem kulesini aldım. Kartal topu açıldı yalnız. Kraliçenin üzerine aldım. Kraliçeyle kartal topunu aldım. Çok güzel. İyi oldu. Kraliçe kralla aslında köyü var ya, işi yapabilir. Şuraya bir dondurma attım. Av sonrasıyla çok iyi attım burada. Güzel. Koruyucuyu da şu yukarıdan atıyorum. Güzel. Elektroda verilen hasar yemeden kurtuldum. Şuraya 3 tane balon attım. Temizliğe yardımcı olsunlar diye. Kalan öfkeyi de atalım mı? Atmayacağım arkadaşlar ya. Kral nerede o? Kral burada. Kral buraya gelecek de buradan geçmek yok. Kral yani. <laughs> Evet, kral çok bir şey yapamaz ya. Kralın canı bile azalmadı. Çok kolay bir köydü. O yüzden direkt üçledim. Kupa kasıyoruz arkadaşlar. Amacımız kupa kasmak. 8 elektro, 8 balon, 4 tane öfke, 3 tane de dondurma kullanıyorum arkadaşlar kombinasyonumda. Şöyle göstereyim size kombinasyonu. Burada şu an 5 öfke var. Neyse 5 öfke de olur. Sıkıntı olmaz. Bakın gene çok güzel bir köy geldi. Buraya saldırı yapsak mı? Altın çok az ama ya. Altını biraz daha fazla olsa saldıracaktım. İksiri güzeldi ama altın azdı.
Burası da az ganimetli. Ha, çok güzel bir köy çıktı arkadaşlar. Buraya da alacağım. Evet, şimdi şuradan kralı bırakacağım. Bu taraftan da kraliçeyi bıraktım. Kral, rakip barbar kral geldi. Özelliği bastım. 8 seviye kraliçeden daha yüksek. Evet, bu taraftan aldım. Kraliçeyle de kralı Allah. Kraliçe ölüyor aslında. Ha, özellik kullanmadı. Kraliçe niyeyse içeri giriyor şu an. Şuradan bir elektro bıraktım arkadaşlar. Şuradan da bir elektro bıraktım. Evet, elektrolarla koridor da çok keyifli. Elektrolarımı attım, balonlarımı attım. Koruyucumu attım, Zephyr'imi attım, öfkeyi de attım. Koruyucunun özelliğini bastım. Şurada koruyucu. Hadi elektro. Güzel, güzel gidiyor ya. Maşallah var, maşallah. Güzel gidiyor maşallah. Şurada bir iksir hava babası kaldı. Olsun gene de üçlenir ya. 4 tane ekliyor var arkadaşlar bize. Bir tane vur vereyim ya. 2 tane öfkem var. Süreden patlıyor biraz ya. Şurada 2 tane şey varmış. Keşke bilseydim Kral Kraliçe şöyle yapardım. İnşaatçı varmış. Bir tane öfke şurada kullanmış. Güzel gidiyor abi, güzel gidiyor hadi. Hadi aslanım. Şuradan bir öfke daha attım abi. Abi hadi. Çok güzel. Allah Allah Allah. Abi bayağı hava savunmasının canı indi ama güçlenecek mi çok emin değilim. Yani süreden zaten bir sıkıntı var. Bir de hava savunmasıyla ikisi bir de gizli Tesla var. Bir de büyülü çıkabilir. Şöyle bir olasılık var. %90. Yani çoğu ganimeti aldık ya. Şu ikisiyle kara iksiri de alırsa çok güzel olur aslında. Elektro kardeş. 91. Hava savunmasına yem oldu biraz. Evet, hava savunmasına çok yaklaştı. Evet, büyük ihtimalle %100 alamadı. Zaten hava savunması mahvetti. %93, %50.
Zaten çok kupa da vermiyormuş burası. 11 kupa aldık. Güzel. 400.000 altın iksir, 400.000 altın iksir ve 4000 de kara iksir mi? Bayağı bir <laughs> depomuz doldu abi. Klan Kalesi'nin içinde bayağı bir ganimet var. Ne yapacağız bilmiyorum. En çabuk biten yükseltmemiz 12 saat sonra bitiyor. Evet. Şimdi buradan orduyu tekrardan basalım. Yalnız yanlış bastık. Şöyle bastık. Tamam. Klan Kalesi'ne bir tane dondurma atalım. İki tane binici istemiş arkadaş. İki binicisini bu hesaptan atmayayım. Bu hesaptan da atabiliriz. İki binici hemen atalım sana kardeşim. Hemen atalım. 4, 8 elektro, 6 balon. Tamam. Şu 10, 8 elektro, 8 balon. Tamam. Klan Kalesi'ne de isteğimizi atalım. Burada eğitim iksiri şeyi varmış. Bir tanesini kullansak mı acaba? Maalesef üçleyemedik ilk saldırımıza. O biniciler eğitilsin de bir. Çok taşla basasım var ya. Şu orduda şunları sileyim mi? Şunu ben bir 3 taşa ya da 2 taşa bitireyim. Biraz bekleyeyim. Bir tane birinci basıldı. 2 taşla şunu bitirdim. Hemen binicileri bağışladım arkadaşlar. Bu arada klanımızı göstereyim size. Malatya klanı. Evet, arkadaşlarım da var liseden. Efe, Ege, Çalışkan ve Furkan var liseden arkadaşlarım olarak. Şimdi 4 elektro, 3 balon, 8 elektro, 8 balon basacağız. Bir tane dondurma. 2, 3 tane buraya dondurma. Tamamdır bu iş. Evet, şimdi 4. hesabımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Ben yokken saldırılmış buraya. Şunu hemen size alalım. Evet. Şu başka var. Burada ganimet var ama hemen toplayayım ben ganimeti. Evet, güzel bir şekilde topladım ganimetimi. 4 dondurma, 3 öfke olmuş. Bir tane dondurmayı çıkarmak yerine bağışlayalım. Tamam. İşte buradan şöyle basmayalım. Şöyle şuradan yeni bir ordu eğitelim hemen. 8 elektro, 4 balon ve 8 elektro, 4 balon, 4 öfke, 3 dondurma. Klan kalesinde de bir tane elektro balon, bir tane yıldırım büyüsü, dondurma büyüsü, bir de zeppelin. Ne dalıyoruz? Koruyucumuz yükseltmede 9. seviyeye gidiyor kendine. Pardon, 8. seviyeye.
Bu arada oyunun sesini ben bir kapatacağım arkadaşlar. Çünkü benim sesim gelmiyor olabilir belki. Evet, şimdi bir saldırıya gidelim bakalım. Çok güzel ganimetli bir köy çıktı. Evet, burayı hemen alalım. Nasıl alacağız? Şuradan bir kral bırakalım. Buradan da bir kraliçeyi bırakalım. Buraya bir elektro bırakacağım ben. Kraliçenin özelliğini bastım. Koridorda daraltma başarılı arkadaşlar. Elektrolarımı, balonlarımı sağa sürdüm. Bir de öfkemi attım abi. Şuraya da bir dondurma. Güzel gidiyoruz. Maşallah. Oo, bayağı iyi aldı ha. Kral ölmüş bu arada. Ne ara öldü kral ya? Kralım ölmüş. İyi, patlatıcılar indi. Rakip elektro da indi abi. Çok güzel. Bizim elektrolar da indi yalnız. Aa, Zeppelin atmayı unutmuşum. Zeppelin'i şuradan attım abi. Zeppelin atmayı unutmuşuz ya. Şuraya bir öfke patlattım abi Zeppelin'e. Şuraya iki tane dondurma attım. Buraya bir yıldırım attım. Şuraya bir dondurma daha attım. Güzel. Zeppelin'i orayı güzelce bir temizledik. Evet, balonun ufak canı kaldı. Köy üçlendi büyük ihtimalle ya. Yani köyde iki tane okçu kulesi, iki tane top, bir tane de havan kaldı. Geri kalanını temizlik abi bundan sonrası. 4 tane elektromuz hayatta abi. Oyunun sesini kapatınca yalnız hiç ruhu kalmıyor oyunun. O yüzden oyun sesini tekrardan açacağım. Daha kısık bir sesle açacağım ama. Evet, üçlendi arkadaşlar. %95. Hadi elektro kardeşler. Daha çok işimiz var. Bu arada ejder balon saldırısı da yapmayı düşünüyorum. Ejder balon yıldırım ve ejder balon öfke dondurma kombinasyonlarıyla da sizlere savaşlar göstermek istiyorum ama inşallah. Hadi bakalım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Evet. Savaşımızı başarıyla gerçekleştirdik. Gene bir ganimet yıldız bonusu gene geldi.
Klan kalesine isteğimizi yollayalım. Buradan da istek yollayabiliyoruz gerçi galiba ama. Evet, buradan da yollayabiliyormuşuz. Niye oradan yollamıyorsam neyse, buradan hallettim abi. Diğer ordu hazır mı? Değil. İnşaatçısına bakayım. Yapacak bir şey var. Mayın varmış. Mayını bastım. Sağ kulesinde kullandım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen şu sesi biraz açayım. Oyunun sesi olmayınca hiçbir şey olmuyor abi. O yüzden 5. hesabımıza geçiyoruz. Evet. 6. hesabına gireceğim büyük ihtimalle. Evet. Şuradan bir goblinlere bakacağım. Şerbet kulelerinde kalmış. Bu bayağı geri kalmış. Bir goblinlere bakacağım arkadaşlar. 3. hesaptan da bakalım neredeymişiz. Goblinlerde nerede kalmışım? Bir onlara bakayım dedim. Merak ettim. Kartalların hedefinde kalmışız burada da. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 25 tane köy var daha. Daha bayağı varmış. Dördüncü hesabda bakalım bir goblinlerde neredeymişiz bakalım. Dördüncü hesapta da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 31 tane köy kalmış. 5. hesapta daha da çok var. Yani hesapların sayısı, yani hesapların seviyeleri düştükçe daha çok geriye gidiyor. Hatta bazı hesaplarda hiç yapılmamış bile olabiliyor. Çok hesabım olduğu için arkadaşlar 16 tane hesabım var. Hatta ekstra olarak 3 tane daha hesap açtım. O hesapları sadece belediye binası 9, 10, 11'lere gelince o hesaplar daha fazla basmayacağım belediyelere. Belediye binalarının yerine. Öyle. Burada elektromuz bir seviye dezavantajlıyız yani. Öyle çok yüksek, buraya saldırabiliriz. Burası fena bir köy değil. Şimdi kralı buradan bıraktım. Kraliçeyi de buradan bıraktım. Onlar bir temizliklerini yapsınlar biraz. Şuradan şöyle 1, 2, 3, 4 tane balon bıraktım. Hatta 5 tane balon. Kraliçe bir özelliği kullandık. Kralın da özelliği kullanalım. Kraliçe kullanalım abi. 125 şövalye var. Güzel oluyor. Bunları saldım. Balonları attım. Onlar da Güzel bir öfke attım bu arada. Oo, bayağı yükseldi. Evet. Dondurma. Çok kaldı. Aa, tam oldu. Oo, bir tane öfke attım yanlışlıkla ama neyse Allah'tan şöyle bir savunma kalmadı. Yanlışlıkla bir tane öfke attım ya. Neyse güçlendirdik ya. Bayağı bir hasar verdik. 3 elektro hayatta. %72 güzel, gayet güzel. Köyü ortadan ikiye yardık abi. Evet, okçu kuleleri, büyücü kuleleri hepsini aldık. Birer tane okçu kulesi, büyücü kulesi, havan ve top kaldı. Geri kalanı normal temizlik. Güzel. Evet, savunma <clears throat> da alıyoruz. Büyücü kulesi, okçu kulesi, havan. Hepsinde arkadaşlar. Top da indi. Altın deposu, iksir toplayıcı da indi. Oo, bir tane gücün, bir tane de hava bombası çıktı. Bir tane daha gücün çıktı. Oo. Süreden patlayabilir bu arada. Evet. Bir tek inşaatçı kulübesi kaldı. 10 da alırsak 3 yıldızı alıyoruz ki büyük ihtimalle 3 yıldızı aldık gibi gözüküyor. Hadi elektrolar hadi. Evet, 3 yıldızı aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Evet, şimdi bir saldırı daha yapacağım. Gene bir ordu bastım. Bir saldırı daha yapalım arkadaşlar. Uf, çok güzel köy ama zor bir köy. Bak buraya alırız abi işte. Şimdi bir kralla kraliçeyi buradan bıraktım. Direkt özelliklerini basacağım. Evet, direkt tekil canlı köyünü aldım. Şuradan iki tane geçirmek arkadaşlar. Birkaç kral atar. Elektroyu verdim. 3 tane kaldı. Balonlarımı atıyorum arkadaşlar. Bir tane öfke attım buraya. Of, içinden geçti. Buradan da bir tane. Buraya da bir öfke. Güzel. Of, mis. Çok güzel şiir gibi saldırı oldu. Vallahi güzel saldırı.
<laughs> Elektrolar müthiş bir görsel şölen yaptı orada. Evet, çok rahat bir üçlük oldu. 32'de kupa aldım. Oh mis. Bu arada 6 lig 2'ye terfi edildik. Ne kadar sürdü saldırı? Bayağı kısa sürdü bu arada. 57, 55 saniye falan sürdü saldırı. Çok aşırı kısa sürdü ya. Elektrolar bayağı iyi askerler yani. Saldırı 50 saniye sürdü arkadaşlar. Çok kısa bir sürede üçlüyü aldık abi. Evet, bu arada 2 adet eğitim iksiri, saat kulesi iksiri var. Aldım, hemen kaptım. Bir tane eğitim iksirini basabiliriz bu arada. Aslında bakarsanız. Evet, 6.9 milyon iksir, 6.2 milyonda altınım var. 149 binde kare iksirim var. Bayağı bir ganimetim var yani. Şimdi arkadaşlar 6. hesabımı içeceğim. Biraz da ejder balon öfke dondurma kombinasyonlu saldırılar yapalım. Yıldırım pardon. Şuradan bir tane ordu basalım, basmamışım. Evet, böyle ordu bastık. Bu hesaptan klan savaşı arıyorum ama bulamadım. Galiba klan savaş liglerinden dolayı klan savaşı şu an normal bulamıyorum. Zaten çok da önemli değil öyle. Evet. Yani burada hero'ları olabildiğince yükseltmeye çalışıyorum. Belediye binalarını da hızlı bir şekilde yükseltmeye çalışıyorum. Klan kalesi yükseliyor mesela. Belediye binası 11'e yeni geçtik bu hesapta bu arada. Daha önceden belediye binası yalnız taşla bir 500 taşa ben bir kahraman kitabımı alırım. Cebimde dursun. Bir tane saldırıya gidelim bakalım. Kötü bir köy değil ama daha iyi bir köy bulabilirim diye düşünüyorum. Uf. İşte bundan bahsediyorum abi. Şuraya bir tane ordu bakalım. Şuraya iki, üç tane ordu bakalım. Şuraya bir, iki, üç tane ordu. Şuraya iki tane ordu. Güzel. Kralı buradan attım. Ejderleri buradan gönderdim. Ejderimi attım. Balonlarımı attım. Koruyucumu attım. Böyle de koruyucunun özelliğine bastım. Çok güzel oldu bu arada. Evet. Kaos hamlesine gidiyorum. İlk şeyi öldürüyor. Diğer iki şeyin zaten canı çok yüksek değil. Çok güzel kuleleri bir gizli teslim atacağız. Merak etmeyin. Güzel gidiyoruz bu arada. Bir tane gizli teslim gitti. Diğer toplu cehennem kuleleri inmek üzere. Böyle bir aslında çok yüksek. Yine Bayağı bir canı azaldı. Evet. Toplu Cehennem Kulesi bizi bayağı bir sıkıntıya soktu ya. Zaten kral da indirdik. Gayet iyi. Çok yıldızda kaldık arkadaşlar ya. Maalesef. Zaten amacım ganimet almak. Onu da başardık. X'yi var ya, X'yi ve toplu cehennem kulesi bizi mahvetti. Aslında güzel saldırdı ama üçlenmedik. Şu altın iksir, kara iksir onları alsın bana yeterli. Şimdi kara iksir gidiyor. Sonra top, inşaat kulesi top, okçu kulesi gidecek. Yani ne kadar ganimet alırsak o kadar iyi bizim için. İşte bak okçu kulesinin oraya giderken daha menzile girdi. Evet. Çoğu ganimet aldım arkadaşlar. 1 milyon 30 bin ganimet aldık. Güzel bir ganimet. 1 milyon ganimet aldık. Evet, şimdi 7. hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim. Geçtim bak. Bunu da yeni BD 11'e bastım. 2 tane yeni hesap açtım. 4 tane BD 11 hesabım var yani. 500 bin iksir var, aldım. Başkent altını da aldım. 1.4 milyon iksire koruyucuyu hiç düşünmeden basıyorum arkadaşlar. Altın deposu var 1 milyon iksire kesinlikle basıyorum arkadaşlar. Şurada bir ganimet varmış, onu da topladım. Güzel. Koruyucu zaten 4 saat sürüyor. Bir şey de sürmüyormuş. Evet, şimdi hemen saldırımızı yapalım. Koruyucusuz bir saldırı yapacağım. Zaten koruyucunun özelliği yok. O yüzden çok da bir anlam teşkil etmiyor bizim için. 4 çarpı yıldız bonusu. O çok değişik bir köy geldi. Yani buraya alırım da yani bu çok kolay ya. Biraz ganimetli bir köy olsa güzel olacak. Böyle çok ganimetli köyler gelmiyor. Yani fena değil. Saldıralım buraya hadi. 3 yıldırım. Devam. 3 yıldırım. 3 yıldırım. Ejderleri şöyle savunmalara atacak şekilde. Balonlarımı da şöyle şuralara atalım arkadaşlar. Şu an kalesinde kaldı. Evet, köy anında üçlendi. Kendi üçlü çok güzel. Oo, bayağı bir O bombalar çıkıyor abi. Yani neredeyse bir dakika içinde üçlüyü aldık abi. Evet, 1 dakika 10-15 saniyede hızlı bir şekilde üçlümü aldım. Gümüş 1'deymişiz bu arada bu lig, burada. Altın lige çıkarız inşallah. İki tane eğitim iksirimiz varmış. Bir tanesini kullanalım abi şu eğitim iksirlerini. Orduyu da bastım gitti. Klan Kalesi'ne de isteğimi attım buradan. 89 seviye hesabımızda da böyleydi. Şimdi 8. hesabımıza geçiyorum arkadaşlar. Bu arada video ne kadar uzun, ne kadar olmuş video, başlayalım bakalım. Aslında yeterli bir olmuş. Bir ve ikinci hesabımıza tekrardan bir geri dönüş yapacağım. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yapacak bir iş var mı? Abi 6.8 milyon altınım var. Bir tane okçu kulesi. Yani basmayacağım yani şimdilik. Yani kara iksir. Şu ganimeti toplayalım bu arada. Büyücü kulesi var şimdi. Abi iksirle duvar basacağım. Bir tane daha iksirle duvar bastım. Güzel. BDB sonraki duvarlarına da başlamış olduk böylece. Güzel oldu. Bu arada burada bir şey yapabilir miyiz? Bakalım. Buradan da duvar basalım arkadaşlar. Madem. Ya da basmayalım ya. Kalsın. İkinci hesabımıza geçiyorum. <clears throat> Son bir rötuş yapıp videoyu bitireceğim. Evet, burada yapacak bir tek kahraman yükseltmesi var. Başka da bir şey yok. Şu kutuyu kaldıralım. Bir de şu tarafı kaldıralım. Karanlık tarafta çok bir şey yapılmıyor. Şöyle iki tane duvar basayım. Klan Kalesi'ne isteğimizi de atalım. Bağışlarımızı da yapalım arkadaşlar. Şöyle elektro dondurma. İki tane elektro bastım. İki dondurma. İki dondurma daha bastım. Şuradan bir de iki tane de zeppelin basalım. Tamamdır bu iş. Bu hesapla da işimiz <clears throat> bitti arkadaşlar. Evet.
Bu arada arkadaşlar savaş ligi madalyalarını ve başkent madalyalarını biriktireceğim. Bir de büyüleri biriktireceğim. İleri zamanlarda yükseltme videosu çekmek için kullanacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.